Kaykay
Çok iyi lan.
Aa, takıldı.
Fazla sağlam. Kim sürüyor aynen?
Baba, kumandalı araba var. Kamera.
Kim sürüyor?
Egemen elleme. Bak çıktı. Oh! Ege çekil bir. Yanından çekil. Aa, çıktı. Oo! Oy!
Uçtu.
Orada. Arkadaşlar orada bir kamera var. Ay kamera diyorum.
Bende de var ya benim.
Kumandalı araba.
İneceğim ha. İneyim mi?
Hayır.
Neden? Oradan kaldım.
Oha. Buranın gezisi. Balıkesir.
Yine kumandalı arabayı çok sevdim.
Çok güzel anne, küçük kumandalı araba var.
Evet, oradan hop diye uçtu.
Anam. <laughs> Video çekmekten bakamıyorum ki. Burası böyle. Şarj az. Gidiyor. Ayakkabıcı. Burada bir yer. Annem ve arkadaşımın annesi ve arkadaşım. Burada e, burada bir değişik bir oyuncak mağazası. Bu girdiğim en güzel mağaza. <laughs> Çok komik. Şimdi çekeceğim. Geniş açı alıyorum. Geliyorum. Kardeşim beni çağırıyor. Orada. Bize ayakkabı gösteriyor.
Ayakkabı altın.
Çok beğenmiş. Ayakkabı.
Altın var. Bak altın. Altın al.
Çok güzel, evet.
Altın altın al.
Ben geri dönüyoruz. Bu Beşiktaş şeyine bakmayın. Galatasaraylılar izler. Benim, ben Galatasaraylıyım. Beşiktaş'a bakmayın.
Ben Galatasaraylıyım.
Bak Beşiktaş'a bakma.
Size de alacağım.
Hadi. Hadi.
Burada mavi var. Burada bir poster. Burada garip bir poster. Arkadaşım. <laughs> Burası çok güzel. Burası Balıkesir. Gelmek isteyenler gelebilir. Çok iyi. Geziyoruz. Burada böyle başka bir şey var. Bunun ayakkabı mağazası yine. Ayakkabı mağazası. Yine bir sürü mağaza var işte. Gelmek isteyenler gelebilir. Kaykay pisti falan var. Demin size bir tane kumandalı araba şovu yaptılar. <laughs> Size özel. Değil mi? Burada yine ayakkabılar var. Bir tane poster. Çok karanlık. Buraya girdik. Niye buraya girdik?
Giyeceğiz. Oo, ne ağacı.
Noel ağacı var.
Abi sana bir şey göstereyim mi kameradan?
Göster.
Orada bir sürü hediye varmış, alsak mı?
Arkadaşlar lütfen. Oraya sansür koyabilirsem koyacağım. Sansür. Sansür koyacağım oraya. Sonra takmayın.
Neden beni takmayın?
Yok mu demedim mi? Burada çok güzel bardaklar.
Hemen bakın.
Ne oluyor ya? Böyle şeyler var.
Çok sevdim.
Çabuk çabuk çabuk. Hangisini istiyorsun? Şu mor iyi mi? Ama bak hadi
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.